Merhaba. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bazı hisseler seçtim. O hisselerle ilgili biraz e, R S I çalışması, yani R S I çalışması yapacağız. Biraz bollinger, biraz da e, üssel hareketli ortalamalarına bakacağız. Ve bu sayede biraz bakalım e, bilgilerimizi tazelemeye e, gayret göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi R S I'yi bugüne kadar hep e, pozitif ve negatif uyumsuzluklarda anlattım ama e, R S I'de şöyle bir durum da var. E, otuz ve yetmiş, altta otuz değeri, üstte yetmiş değeri var. yetmiş üzerine geldiğinde R S I e, bir süre hareket devam etse bile ardından e, hissede düzeltme görüyoruz. otuz ve altına geldiğinde ise arkadaşlar bir süre düşüş e, veya yatay bant hareket devam etse bile yukarı hareket görüyoruz. Şimdi e, Türk Telekom üzerinden bakarsak bakın şu bölge e, R S I otuzun altına gidiyor. Fiyatlara bakıyoruz. E, fiyatlar da e, beşlerde. Sonra buradan çıkış fiyat, e, fiyatlar arkadaşlar sekiz T L'lere kadar hareket ediyor. Bakın şu bölgede de bir hareket var. E, yediden e, kaça kadar? yedi seksen ikiye kadar bir gidiş var. altı seksen yediden pardon. yedi seksenlere kadar bir hareket var. Daha sonra tabii devam etmiş ama ardından yine bir düşüş görüyoruz. Ülker için aynı hareketi görüyoruz burada. Bakın yükseliş, sonra tekrar düşüş. Tekrar şu an otuzun altındayız. Yani ben burada bir pullback bekliyorum açıkçası. Yani biraz yatay bantta hareket etse bile bir süre şuradaki çıkışa benzer veya şu bölgedeki, bakın alta da bakalım, üstte de bakalım. Ee, yükselişe benzer arkadaşlar pardon bir hareket görebiliriz. Mesela şurada da var aynı olay. Bakın dipteyiz. Burada da fiyat dipte on sekizde. E, tepeye geldiğimizde fiyat <laughs> yirmi beşi görüyor Ülker için. Devam edelim. Tekfen'e baktığımızda arkadaşlar aynı hareketi Tekfen, e, Tekfen'de görüyoruz. E, Şok Market'e bakıyoruz. Şok Market'te bunlar tabi e, dediğim gibi seçtiğim hisseler. E, yakın olanlar vardı ama bunlar biraz daha hani hacimli oldukları için e, ve iyi tepki verdikleri için açıkçası bunları tercih ettim. Bakın şurada da aynı hareketi görüyoruz. E, Aghol üzerinden. Avisa'ya bakıyoruz. Avisa'da da arkadaşlar yine benzer hareket var.
İhlas Ev Aletleri arkadaşlar, orada da yine benzer bir olay görüyoruz. Bakın şuradaki dip şelale düşüş kaça gelmişiz? bir yetmiş sekizlere, yetmiş beşlere, ha pardon bir elli üçlere kadar gelmişiz. Sonra hızlı bir hareketle iki yetmişlere kadar e, çıkmışız. E, P kart arkadaşlar, onda da yine benzer olayları geçmişte yaşamışız. O yüzden bakalım, hani dedik ya tarih tekerrür eder mi hisselerde, izleyeceğiz. Bunların Bollinger'larına bakmak istiyorum arkadaşlar. Bazılarında dikkatimi çeken şeyler oldu. Arkadaşlar Telekom Bollinger Band'ın dışına taşmış. Ee, uzun uzun anlatmayacağım çünkü e, indikatör incelemelerimizde bahsetmiştik. Oynatma listelerinden e, bulabilirsiniz arkadaşlar Bollinger incelemesini. Hatta Bollinger ile ilgili bir al sat sistemi bile yaptık. Ülker'de de arkadaşlar bakın bant dışına taşma var. E, bunlar abartılı düşüşler arkadaşlar. E, Tekfen'de göremedim onu. Şok'ta da bant hareketi bu. Bir şey diyemem ona. Mesela bakın e, Yazıcılar Holding'de var benzer bir durum. E, Aviva Sigorta evet fena ayrılmış banttan. Yani bu ayrılmalar genelde bandın içine girişle e, sona eriyor arkadaşlar. Bakın e, İhlas Ev Aletleri zaten abarttıkça abartmış. E, P kart evet onunki bant hareketi olarak görünüyor. E, ortalamalarını, üssel hareketli ortalamalarına da kısaca bakalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Şimdi bu e, hareketli ortalamalarla ilgili geçen yine bir paylaşım yaptım. E, BIST'i falan değerlendirirken BIST altın dolar. E, ortalamalardan aşırı uzaklaşmaların e, eninde sonunda ortalamalara yakın hareketlerle sonuçlandığını anlatmıştım. <clears throat> Şimdi Türk Telekom'a bakıyoruz. Evet, yukarı yönlü aşırı uzaklaşma, aşağıda da abarttı ama. Aşağıda da aşırı uzaklaşma. Yani bu ortalamalara yaklaşabilir diye düşünüyoruz. Aynı şey Ülker için de geçerli. Bakın şurada özellikle ciddi bir uzaklaşma. Sonra tekrar bant hareketi, yani ortalamaya yakın hareket. Sonra yine bir kopuş. Şimdi aşağı yönlü kopuş. Muhtemelen birbirlerine yaklaşmaya gayret gösterecekler. E, Tekfen'de zaten bir düşüş trendi var. Bu aralar biliyorsunuz bedelli sermaye artırımı yapanlara millet saldırıyor da e, düzenli temettü ödeyen şirketler <laughs> tukaka oldular. Çok enteresan bir şekilde. Onunla ilgili bir çalışma da yapacağım zaten. Yani Şok Market'te arkadaşlar bakın şimdi fark ettim. Çok harika.
Arkadaşlar burada bir e, fiyat boşluğu var. Görüyorsunuz. Bu fiyat boşluğu e, mutlaka ama mutlaka kapanacaktır. İyi bir fiyat boşluğudur bu. Yani biraz aşağı hareket etse bile hiç korkmamak lazım. Buraya tekrar bir dönüş yaşayacağız anlamına geliyor. Ee, yazıcılarda bakın orada da bir fiyat boşluğu var. Ee, evet, ortalamalardan da iyice uzaklaşmış bunlar. Ee, muhtemelen dediğim gibi bu ortalamalara tekrar dönüş olacak. İhlas ev aletlerinde bakın burada bir boşluk var. Yani biraz abartı satıldı arkadaşlar. Abartılı bir şekilde hisseler satıldı. Bakalım eğer olumlu bir haber akışı olursa umut ediyorum ki e, hisselerde de e, yukarı yönlü hareket, hatta sert yukarı yönlü hareket olabilir. Peki, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.